E, iline, Bolu bilardocularına ve Bolu sporuna hayırlı olsun.
Bolu Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün bünyesinde bulunan bilardo salonu törenle açıldı.
Olsun, hayırlı olsun.
Salonun açılışına Bolu Valisi Erkan Kılıç, Türkiye Bilardo Federasyonu Başkanı Ersan Ercan, Türkiye Bilardo Federasyonu As Başkanı Halim Doruk, protokol ve vatandaşlar katıldı.
Evet. Üç bant oldu.
Gençlik Spor İl Müdürü Emrullah Güler yeni salonun hayırlı olmasını diledi.
E, Türkiye'de gerçekten e, çok az sayıda e, tesis varken illerde e, Bolu ilimize ihtiyaç duyulan bir branşta, alanda çok güzel bir tesis. E, bakanlığımızın e, verdiği bütçe imkanları ve Sayın Valimizin destekleriyle kazandırılmış oldu. Ben hayırlı olmasını diliyor. Katılımlarınızdan dolayı ve desteklerinizden dolayı hepinize saygılarımı sunuyorum.
Türkiye Bilardo Federasyonu Başkanı Ercan, Türkiye'nin on beşinci salonunun açıldığını söyledi.
Bu salon e, şimdiye kadar Türkiye'de yaklaşık on beş tane il müdürlüğüne bağlı salon açmış bulunmaktayız ve birçoğunda da ben açılışını yaptım. Gerçekten e, onların arasındaki en güzeli diyebilirim. E, biraz önce Sayın Valimize ve il müdürümüze de söyledim. Halısından e, perdesine, ışığından skorboarduna kadar gerçekten çok titiz bir şekilde e, organize, dizayn edilmiş. Emekleri geçen Sayın Valimizin koordinatörlüğünde, e, öncülüğünde Sayın İl Müdürümüze, il temsilcimize ve emeği geçen herkese bu güzel salon için teşekkür ediyorum ve e, çok başarılı sporcuların burada yetişmesi adına e, ilimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Vali Kılıç, Bolu'da bilardo branşıyla ilgili bilgiler verdi.
Sporun tabii tabana e, yayılması anlamında hep beraber sorumluluğumuz var. Bu konuda Gençlik Spor Bakanlığımızın da e, güzel çalışmaları var. Bizler istiyoruz ki gençlerimizi sahalara, spor tesislerine çekelim ve onları sporla tanıştıralım. Sporun bir yaşam tarzı olmasını istiyoruz. Bu aynı zamanda gençlerimize, e, vatandaşlarımıza çok büyük faydalar getirecektir. Bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu tip tesisleri açmaya devam edeceğiz. Hep beraber elimizden geldiğince e, bunları beraberce açılışları gerçekleştireceğiz. Ve burada da beraberce tüm gençlerimizle, tüm Bolulu vatandaşlarımızla da e, sportif faaliyetlerde bulunacağız. Buraya tabii tüm Bolulu hemşerilerimizi, başta sporcularımız olmak üzere e, davet ediyoruz. E, bu tesis bütün vatandaşlarımızın
Tören pasta kesimiyle sona erdi.
Buradaysa var.